Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Roblox videosu çekiyoruz. Roblox serileri gelecek arkadaşlar. Şimdi biz ne mi oynayalım? Arkadaşlar şimdi biz şey oynayacağız. Şey oynayacağız arkadaşlar. Ben <laughs> anlamadım şimdi. Araya arkadaşlar 51. bölgede, yani Roblox'taki 51. bölgede size silahların yerini göstereceğim. Arkadaşlar hemen göstereyim. Bilmeyen arkadaşlarımız için hemen göstereyim. Arkadaşlar hemen şuradan bakın gidiyorsunuz. Şuradan atlıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. İnşallah karşıma katil çıkmaz. Bas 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 bas. Bas bas bas. Evet arkadaşlar devam edin. Şuradan parkur var, onu yapıyorsunuz. Zaten bu oyunu oynayanlar bilir. Onlara biliyorlardır. Düşüyorum ama sürekli. Şimdi oradan çıkıyorsunuz değil mi? Ya yine düştüm. Neyse bu arkadaşlar şimdi bakın şu parkurdan gidiyorsunuz. Orada düşüp duruyorum ben. Oradan çıkınca ya yine düştüm, bak beni delirtme. Oradan çıktığınızda bir tane silah. Oradan çıktığınızda bir tane silah alıyorsunuz. Bir tane silah var orada ya. Orada bir tane silah var arkadaşlar. Orada bir tane silah çıkıyor karşınıza işte. Siz de alırsınız işte. İkinci silah yerimize gidiyoruz arkadaşlar. Ya hayır ya. Saik. Evet koşuyoruz şu an. Eyvah eyvah eyvah. Ah, bıçaklandım. Şimdi nerelere kaçacağım ben? Burası da kilitli. Neyse biz yardıralım. Evet şimdi koşuyoruz. Eyvah. Hayır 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 hayır. Koş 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 koş. Arkadaşlar şimdi buradan koştuğunuzda bir tane tüfek var, onu alıyorsunuz. Aa, buraya düşersek ölürüz. O yüzden buradan gitmeyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sabahtan beri uğraşıyorum. Bir like'ınızı alırım. Bir tane ya, bir 10 like gelsin, devam serisini çekeceğim.
Bu arada yüzüm merak ediliyor. Aşırı merak ediliyor. Ama dur dur. Şimdi o parkuru yapalım bak. Bu silah merak edenler var galiba. Katil manyak palyaço geliyor peşimize. Katil manyak palyaço bizi öldürdü. Şimdi o katil manyak palyaçodan intikam alacağım. Bir uzaylı ölmüş. Bu arada arkadaşlar 51. bölgeyi bayağı bir araştırırım. Şu şeyin oradan gidiyorsunuz. Ah, ateş ediyorlar. Şuradan çıkıyorsunuz. Şuradan çıktığınızda gideceksiniz. Şuradan ilerleyeceksiniz. Evet. Şuradan gidiyorsunuz. Tamam, gidiyorsunuz. Tüfeğinizi alıyorsunuz. Bu kadar. Evet, birisini vurduk. Daha da silah yeri bilmiyorum. Bakayım kaç dakika. Çüş. 23 dakika geçmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün Roblox Area 51. bölge Roblox silah yerlerini derledik. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım. Yarın oyun videosu çekeceğim. Bay bay.